Merhaba, ben Koray. Burası da benim günlüğüm. Bugün sizlere Star Wars Mandalorian'dan bahsedeceğim. Dilerseniz başlayalım.
Bounty hunting is a complicated profession.
İzlediniz mi izlemediniz mi bilmiyorum ama bir önceki videomda Andor dizisinin ikinci sezonundan, Andor'un e, genel olarak birinci ve ikinci sezonundan, e, Star Wars evreninden e, övgülerimden falan bahsetmiştim. Açıkçası o videoda Andor'la birlikte Mandalorian dizisinin Star Wars evreninin belki de gördüğü en güzel iki dizi olduğunu, en güzel iki yapım olduğunu söylemiştim. Şimdi birazcık da Mandalorian övelim bu videoda. Öncelikle Mandalorian harika bir dizi. İlk sezonu, ikinci sezonu, sonraki sezonu ciddi anlamda bir başyapıt bence. Neden bir başyapıt? Çünkü çok Star Wars gerçeklerine, bildiğimiz aslında olması gereken Star Wars gerçeklerine çok bağlı kalınarak yapılan bir dizi. Seyirciye işte fan servis olarak yapalım da işte saçma hikayeler koyalım, işte oyuncak satalım falan filan derdiyle değil. Evet, burada Baby Yoda hakkında bir şerh düşeceğim ama derdiyle değil, bir hikaye anlatmak için, gerçekten Star Wars sevenlerin bir hikaye anlatmak için yapmaya başladığı bir dizi. Açıkçası beklenenden çok daha başarılı oldu. Çünkü o sıralarda Star Wars birazcık ayağa düşmüştü artık. Yani yedi, sekiz, dokuz çıkmış, böyle saçma sapan diziler çıkıyor. Sürekli pırtlak gibi. Yani Marvel evreni, işte Disney Marvel'ı aldıktan sonra, George Lucas'tan Star Wars evrenini falan satın aldıktan sonra her şeyin tadını, suyunu çıkarmaya başladı. Diziler yapılıyor, senaryolar yazılıyor ama yani muhtemelen bu senaryoları yazan insanlar gerçekten Star Wars'u derinlemesine bilen insanlar değil veya işte Marvel evrenindeki bazı filmlerde de aynı problem var. E, yeter ki çıkaralım derdiyle e, yani çok basit bir mantıkla yüz milyon dolara mı e, işte mal oldu, e, üç yüz milyon dolar hasılat ederse biz kar ederiz falan derdiyle çıkarlar. Ama Mandalorian e, çok farklı bir konseptle çıktı. Jon Favreau'nun prodüktörlüğünde çıktı. E, gerçek bir Star Wars evrenini anlatan bir şey. Bir kere en güzel şey Mandalorian'da e, açıkçası Pedro Pascal. Mandalorian, Din Djarin rolünü oynayan Pedro Pascal, yani bir insan o maskenin altından doğru düz, herhalde bütün dizi boyunca iki kere mi yüzü görünüyor? E, o maskenin altından nasıl o duyguyu verebilir? Nasıl o oyunculuğu sergileyebilir? Hakikat. Yani cool olmak sıkıntı değil. Bir yere yavaş girersin, bir şey yaparsın falan ama e, sadece cool'luk değil, e, açıkçası Pedro Pascal oyunculuğunda, Din Djarin rolünde Bütün şeylerini, oyunculuğunu, bütün duygularını maskenin altından gösterebiliyor. Ciddi anlamda çok güzel bir oyuncu, çok başarılı bir oyuncu seçimi. Zaten Pedro Pascal ondan sonra e, Narcos'da zaten çok iyi oynuyordu. Sonradan işte Last of Us'ı falan da çekti. Gladiator'un yenisinde falan da oynadı. Oradan sonra yürüdü ama açıkçası Mandalorian'da gerçekten çok başarılı. E, şimdi bir kere senaryo çok güzel. İkinci sezon bir kere tamamlandıktan sonra normalde bildiğim kadarıyla Baby Yoda'yı çıkartacaklarmış. E, fakat fan e, baskıları, işte oyuncaklar, oyuncaklar falan nedeniyle Baby Yoda'yı çıkartamamışlar. Ama bu çok problem değil. Çünkü Baby Yoda e, hikayenin e, sonrasında da çok güzel katkılar yapıyor. Yedir, yedirmeye çok güzel yedirmeye devam ettiler açıkçası Baby Yoda'ya. Bir de zaten çıkarılması biraz böyle garip olurdu. Zira Mandalorian'ın ilk olayı işte Emperor'ın, imparatorluğun Baby Yoda'yı alıp Jedi'lardan faydalanması, yeni Trooper'lar üretmesi mantığına dayanıyordu. Şimdi tabii ki bu videoda spoiler da bol bol olacak. O yüzden de kusura bakmayın. Duygularımı anlatmaya çalışacağım. Bir de çok karışık anlatabilirim. Tek bir seferde anlatabildiğim kadar anlatmaya çalışıyorum. Bunun için özür dilerim. Ee, çıkmaması iyi olmuş. Ee, ilk iki sezonda benim yani Mandalorian'a en fazla vurulmamı sağlayan şeylerden bir tanesi ikinci sezonun sonunda e, Luke Skywalker'ın bir Jedi olarak gelip e, işte bizim adamlarımıza e, gemiden kurtarmasıydı. Orada e, Mandalorian'ın Mandalorian evreni, daha doğrusu normal bir evrenin yanında Jedi'ların ne kadar kudretli, ne kadar yüce olduğunu anlıyordunuz. Olması gereken de buydu. Jedi böyle patlamış mısır gibi her dakika yanınızda bulundurabileceğiniz, görebileceğiniz bir şey değil normalde Star Wars evreninde. Belirli sayıda iki yüz, üç yüz, beş yüz, bin tane bütün evrende olan bir şey. Ee, işte Force'a hakim insanlar işte olunan bir şey. E, bu dengeyi çok iyi sağlamışlar. E, Kara Kılıç efsanesini, e, Dark Lights, e, Dark Saber e, efsanesini çok güzel yedirmişler. Şan, şeref, işte aşkla ilgili çok fazla o konulara girmemişler. Bu güzel de açıkçası, çok fazla dağılmıyor e, olay. Ondan sonra çok güzel yedirmişler. Mandalorianların, e, ayrık haldeki Mandalorianların, göçebe halinde yaşayan Mandalorianların aslında onurlu bir ırk olduğunu, e, kendi gezegenlerini tekrar alıp bölünmüş fraksiyonları tekrar nasıl birleştireceklerini anlatmaya çalışmışlar. E, tabii bu şey yaparken her zamanki gibi bu gezegeni almaya çalışırken her zamanki gibi altında bir imparatorluk komplosu var. Bir imparatorluğun planı var. Bunu bozmaya yönelik e, o şey bölümlerin sonunda bunu bozmaya yönelik gitmeleri, işte fedakarlıklar, onur, şan, şeref Mandalorianları bize çok güzel anlatıyor. Açıkçası Mandalor ırkını biz Clone Trooper, pardon Clone Trooper diyorum, Clone Wars filminde Boba Fett'le birlikte görmüştük. Orada bir Bounty Hunter, kafatası avcısı, işte hazine avcısı gibi görünüyordu. İşte sağa sola ateş eder, jetpack'i olur falan filan. Oradaki bir ırkın tek bir insanla betimlenemeyeceğini de çok iyi göstermiş Mandalorian.
Film içerisinde Din Djarin tabii ki bunların içerisinde en önemli, en böyle, yani aslında bir din bu. Yani bir kült bir şey bu. Bir dine, din gibi böyle. Onun peşinde sürükleniyor. Onun ne kadar sadık e, ve onurlu olduğunu gösteriyor. Tabii ki ahlaki olarak sizin hoşunuza gidebilir. Hala Mandalorlar bir şeyler, neden Bounty Hunter modunda takılıyorlar. Para için işte çeşitli şeyleri avlıyorlar, getiriyorlar falan filan ama çok güzel bir senaryoyla çok güzel bir şekilde ilerliyor. Dediğim gibi Din Djarin'in de Pedro Pascal'ın da oyunculuğu, diğer oyuncuların da oyunculuğu gerçekten üst düzeyde. Yani övse öve öve bitiremem açıkçası Mandalorian'ı. Seneler sonra Star Wars evreniyle alakalı tekrardan bir şey izlememe vesile olan dizi oldu. Ee, tabii ki biz benim gibi, benim tadımdaki Star Wars sevenler çok fazla ya sürekli böyle çıkan şeyleri deneyimliyoruz. Böyle bir tat alıyor, almaya çalışıyoruz ama sonrasında hoşumuza gitmedi mi bırakıyoruz ama e, evrenden de bir türlü vazgeçemiyoruz. Böyle zamanlarda işte e, Clone Wars animesi e, açıkçası ilk sezonları çok iyiydi. Sonlara doğru biraz yormuştu beni izlemesi. E, bazı güzel animeler vardı. E, ama Mandalorian ve Andor'la birlikte Star Wars evrenine tekrardan böyle bir aşkla yaklaşmaya başlamak açısından benim için önemli söylediğim gibi. E, dizi içerisinde çok önemli detaylar var. Bir kere, bir kere Darksaber'ın ortaya çıkması çok güzel bir, yani siyah e, Kyber, e, siyah kılıç, siyah lightsaber sonuçta. Siyah ışın kılıcı Darksaber. Ondan sonra e, Ahsoka'nın e, Easter egg olarak bir bölümde Ahsoka ile birlikte yaptıkları macera, Luke'un görünmesi hepsi çok tadında şey yapılmış, yedirilmiş. Ahsoka o kadar güzel çıktı ki o dizinin içerisinde olgunluk, işte beyaz ışın kılıçlarıyla birlikte o kadar güzel çıktı ki sonradan işte Ahsoka'nın dizisini de yapalım dediler ama Ahsoka'nın dizisi de açıkçası çok kötüydü. Yani ne anlattıkları belli değil, nereye vardıkları belli değil. Saçmalıklar silsilesi. Ahsoka benim çok sevdiğim bir karardı, karakterdi özellikle Clone Wars animesinde. Ee, çok böyle e, zıptı çıktı işte e, sonu, sonunda da Ahsoka'nın e, işte şeyden Light Side'dan ayrılışı, Jedi öğretisinden ayrılışı falan güzel olmuştu. Çok önemli bir karakterdi ama dizisini çok güzel yapamadılar. Ama şeydeki Mandalorian'daki dizi çok güzel. Ee, bu hikayenin sonu daha bitmedi muhtemelen. Mandalorian bu kadar böyle pik yapmışken, hele Andor e, beklenenden de fazla etki uyandırmışken, Star Wars evrenine beklenenden de fazla e, katkı yapmışken e, Mandalorian'ın da devamı gelecektir diye tahmin ediyorum. E, Star Wars sevenlerin e, oturup bir çırpıda e, izleyebileceği e, güzel şeylerden bir tanesi, güzel dizilerden bir tanesi.
A- açıkçası hmm, This is the way lafı, yani May the Force be with you ile birlikte e, en güzel e, şeylerden, temennilerden bir tanesi benim için. E, bu diziyi izledikten sonra olan bir şey bu. E, dizide e, Baby Yoda çok güzel kullanılmış. Tadında kullanılmış. Açıkçası ona biraz fazla güç vermeye çalıştıkları bölümler oldu ama e, tadında bıraktılar. Yani tam böyle ne yaptığını bilemez. Orada şeyi de gösteriyor. Jedi öğretisinin, Force öğretisinin aslında ne kadar disiplin gerektirdiğini, Baby Yoda'da işte bu disiplin olmadığı için eğitilmesinin ne kadar zor olduğunu da gösteriyor. İşte duygulardan arınmanın aslında ne kadar önemli olduğunu da görüyorsun. Jedi evrenine, Force evrenine dair çok fazla şey de var dizide, Mandalorian'da. Ee, ondan sonra Mandalorların yavaş yavaş bir araya gelmesi, e, işte bu farklı fraksiyonların birleşerek Mandalor gezegenini e, ele geçirip artık orada yaşamaya başlayacak olmaları. Ee, ondan sonra gerçekten çok güzel anlatılmış. Her bölümü ayrı güzel. Sezonlar içerisinde her sezonda bir tane farklı bir olayı anlatan bir imparatorluk bölümü hatırlıyorum ben. Bir tanesinde laboratuvarda yapılan deneyler, bir tanesinde başka yapılan deneyler. Bunları falan da güzel yedirmişler. Muhtemelen Andor'u, Mandalor'u bir şeyleri tekrardan başka bir yere de bağlamaya çalışacaklar gibi geliyor bana. Ama nasıl bir şey çıkacak? Ellerine, yüzlerine, gözlerine bulaştırmadan umarım öyle bir şey sonuca varırlar. Ee, yani tüm Star Wars sevenlerin izlemesini şiddetle tavsiye ediyorum ben. Mandalorian çok güzel dizi hakikaten. Star Wars evrenini seviyorsanız, birazcık böyle şeyiniz varsa ve saçmalıklardan birazcık bıktıysanız önce Mandalorian'ı sonra da Andor'u mutlaka izlemenizi şiddetle tavsiye ediyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Nasıl bir video oldu bilmiyorum. Biraz dediğim gibi günlük gibi tutmaya çalışıyorum burayı. Kendi düşüncelerimi aktarabilme açısından. E, yorumlarda katkınız olursa onlarla, onlar hakkında da konuşmayı isterim. Sağlıcakla kalın. This is the way.